Bak, bu çay çok güzel görünen çayımız. Ama iş onu toplamaya gelince ne kadar zor olduğunu ben biliyorum. Ben çay gördüğüm zaman böyle ürküyorum. Nasıl bu çaylar bitecek, bunlar biçilecek, bunlar satılacak. Ben günümüzde biçmiyorum tabii, belirli yaşa gelmişim, eşim emekli. Gerçi artık günümüzde de yeni nesil çayı biçmiyor artık. Artık hepsi okuyor. İşte iş sahibi olmuş, yaşlılara kalmış bu çay işleri. Yaşlılar da genelde yapamadığı için ya yarıcısı vardır ya Gürcüler geliyor topluyor. Bir de yevmiyesi 500 lira, yani bilin. Gelip de biçmek isteyen 500 lira yevmiyeyle biçebiliyor burada. Çok fazla. Çok zor bu çayı biçmek, taşımak. Geçmişte çok çok daha zordu. Annelerimiz, hatta ben bile sırtımla taşımışım. Şimdi artık arabalar, herkesin küçük kamyonları var küçük. Onlarla taşınıyor alim yerlerine. Bu çayı günlük satmazsan o gün sat, 2 gün, en çok 3 gün saklayabilirsin. Günlük satman lazım, yoksa kararıyor, satamazsın. En geç bir ay içinde de biçmen lazım. Suyu gidiyor, kartlanıyor. Satamazsın. Onun için bu iş çok zor. Satması, biçmesi yağmurda, güneşin altında ölümüne çalışmak zorundasın ve günlük çalışmak zorundasın. Bana çok zor geliyor bu şartlarda yaşadığım için. Çay görünürde çok sevimli, yemyeşil ama bunu biçmeye, satmaya sırası gelince bayağı bir zor. Tabii ki hayatta zor olmayan hiçbir şey de yoktur. Her şeyin bir zorluğu var. Her şeyin, her şeyin. Dünyada hiçbir şey çok kolay değil. Günümüzde işte bu çay sayesinde Karadeniz ekonomik anlamda güçlenmiş. Para girmiş. Herkes daha parasal anlamda girdisi olmuştur yani. Güçlü olmuştur. Neyse, kelime bulamıyorum da. Geçmişte yoktu çay. Bu çaydan önce dedelerimiz, ninelerimiz çay olmadan çok zor şartlarda yaşıyorlarmış. Çok fakirlermiş. Hepsi gurbete gidiyorlarmış. Erkekleri ya gemicilik, işte balıkçılık yapılıyordu. Ya da gidiyordu gurbete. Genelde Samsun'a gidiyorlarmış. Samsun'da şey var, o zaman tütüncülük vardı. Şimdi var galiba, tütün olayı vardı. Hatta benim babam bile gitmişti, anlatmıştı. Lazlarda bir söz vardı. Kendi aralarında bir söz vardır. Lazca.
Gurbetin adı bettur, İdana Samson'un şeyiydi. Hani gurbetin adı, gurbet demek başka bir yermiş gibi adı bet. Gidersen Samsun'a git. Aslında Samsun'a gidince de gurbet oluyor Rizeli için de işte. O Lazların kendi kendilerine esprili dille anlattıkları komik olay, fikra gibi espri yani. Şimdi günümüzde artık gurbete okuyanlar gidiyor. Hani iş bulma okuyan gidiyor ama artık burada diyebilirim ki buranın yerlisinin yani gerçekten durumu olmayan yok gibi, yok, gerçekten yok. Herkes bağından bahçesinden geçinebiliyor. Zaten kendisi çay biçmiyor, Gürcülere biçtiriyor genelde. Gençler zaten okuduğu için yaşlılara kalmış tüm işler. Eskiden neyle geçiniyorlardı? İşte herkesin kendine ait bir ahırında hayvanı olurdu, tavuğu olurdu. Mısır kazardı, öyle geçinirdi yani. Para girmezdi. Sadece kendi ihtiyaçlarını karşılarlardı. Ama günümüzde öyle değil. Parasal anlamda yani girdisleri var. Şöyle bir şey var. Tabii insanlar da zamanla çaylar, araziler bölündükçe tabii ki biraz daha ekonomik anlamda para çok gelmeyebiliyor bazı kardeşler arasında ama yine geçmişe nazaran, çok eskiye nazaran, bundan 50 sene, 60 sene önce çok çok iyi Karadeniz. Yani geçimi çayla. Ben sevmeyebilirim. İş anlamında çok korktuğum için artık ben çok böyle masum görmüyorum çayı. Bundan ne emeklerle alim yerine götürülüp satıldığı, bu paralar kazanıldığını biliyorum ne şartlarda da benim gençliğimde çok zordu. Biz ya el arabayla taşırdık. Bir de burası engebelli arazi yani. Böyle dümdüz değil. Köyler çok engebelli. Ben mesela bu çekimi yaptığım yer mahalle merkezi çok yakın. Ama düşünün siz dağ köylerini, uçurumlarda çay biçiliyor, uçurumlarda. Bu halk o uçurumlardan sırtıyla taşıyacak, teleferikle taşıyacak. Eskiden teleferik de yoktu, arabada yoktu. Neyse, her şey değişti. Eski oranla her şey daha iyi, yollar oldu, teleferikler oldu. 10-15 yıldır her şey daha güzel bence. Daha her şey anlamda, yaşam tarzı olarak. Neyse, burada noktalayayım yine.